Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için muhteşem bir videomuz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizimizin yine şahane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Ve Uzak Şehir dizisi yine tüm hızıyla devam etmekte. Sizler için yeni bölüm ve çekimlerinden gelen şahane kareleri sizler için paylaşmaktayız. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın başrolleriyle yayınlanacak olan Uzak Şehir dizimizin şahane kamera arkası eğlenceli anlarını, görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Dizimizin bir sonraki bölümünde oldukça güzel kamera arkası görüntüler gelecek ve sizler için seve seve paylaşmaya devam ediyorum. Çok sevdiğiniz ve merakla izlediğiniz Uzak Şehir dizimizin her defasında daha da güzel, eğlence dolu, aşk dolu anları birbirini tabii ki de gördüğünüz gibi birbirini muhteşem bir şekilde izlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir dizimizde Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal yine birbirine karşı olan hislerini diğer bölümlere rağmen yine de büyük bir aşkla devam ettirecekler. Onların gerçek hayatta da birbirini sevmesi herkesin merak konusu oldu. Onlar kamera arkası görüntülerde birbiriyle çok samimi, çok eğlenceli anlarını paylaşıyorlar ve ben de sizler için mükemmel görüntüler getirdim ve sizler için anında paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler de severek izleyeceksinizdir. Uzak Şehir dizisi mükemmel bir dizi olarak herkesin aklında kalacaktır. Ve çok sevdiğiniz dizimizin yeni bölüm karelerini izliyorsunuz. Ve muhteşem fragman, muhteşem kamera arkası görüntüler de olacak ki hayranlıkla izlemeye devam edeceksiniz. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal çok başarılı oyuncular ve onların birçok projelerde kendi adları, damgaları oldu ki büyük bir başarı elde etmiş oldular ve onların partnerlikleri de bambaşka ve bu diziyle de muhteşem bir ünlülük kazandılar. Onlar çok sevildiler. Birbirine çok yakıştırıldı ve umarım bundan sonra da dizimiz çok güzel bölümlerle birbiriyle temasta olacaklar. Evet arkadaşlar.